Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün 3. ünitemize giriş yapıyoruz. İlk konumuz Doğu Cephesi. Sevgili arkadaşlar, öncelikle şunlardan bahsedelim. Kurtuluş Savaşı'nda 3 tane cephe vardır. Birincisi Doğu Cephesi, ikincisi Güney Cephesi, üçüncüsü Batı Cephesi. Kurtuluş Savaşı'ndaki cepheleri ve Birinci Dünya Savaşı'ndaki cepheleri birbirlerine karıştırmıyoruz. Bu önemli bir ayrıntı. Bir de şunu bileceğiz. Doğu cephesinde bizler Ermenilerle mücadele ettik. Batı cephesinde Yunanlarla mücadele ettik. Güney cephesinde ise Fransız ve Ermenilerle mücadele ettik. Batı cephesinde Ermenilerle mücadele eden ordu Osmanlı'dan kalma 15. Kolordu. Güney cephesinde ise düşmanla mücadele eden ordu ise Kuvayi Milliye'dir. Yani düzenli bir ordu yoktur. Batı cephesinde ise Yunanlarla mücadele ettik. Yunanlarla mücadele eden ordu ise TBMM'nin kurduğu düzenli ordudur. Doğu cephesi ilk kapanan cephemiz, Batı cephesi ise son kapanan cephemizdir. Ve şimdi Doğu cephesine giriş yapalım. Arkadaşlar, Doğu cephesinde savaş TBMM ve Ermeniler arasında olmuştur. Sevgili arkadaşlar, Ermeniler Wilson ilkelerine dayanarak Doğu Anadolu bölgesinde hak iddia ettiler. Ve Sevr Antlaşması'nda da oraya bir Ermenistan vaadi vardı. Wilson ilkeleri ne diyordu? Diyordu ki hangi millet nerede çoğunluktaysa orada kendi devletini kurabilecek. Ve bu maddeye dayanarak Ermeniler doğuda katliamlara başladılar. Köylere, kasabalara girdiler. Çoluk, çocuk, kadın, hamile demeden katlettiler. Bunun üzerine 15. Kolordu Komutanı Kazım Karabekir Paşa arkadaşlar Ermenilere karşı 15. Kolordu harekete geçirdi. Ve Ermeniler ağır bir bozguna uğrayarak geri çekildiler. Ve Ermenilerle TBMM arasında arkadaşlar Gümrü Anlaşması imzalandı. Gümrü Anlaşması çok önemli çünkü Gümrü Anlaşması'nın imzalanmasıyla Ermeniler Sevr Anlaşması'nı artık kabul etmeyecek ve doğudaki Ermenistan devleti hayalinden vazgeçtiler. Her ne kadar şu anda o hayalleri devam etse bile. Arkadaşlar, Gümrü Anlaşması'yla Türk-Ermeni sınırı çizildi ve Gümrü Anlaşması'nın diğer önemli bir yanı Doğu Cephesi zaferi arkadaşlar TBMM'nin ilk askeri zaferidir. Gümrü Anlaşması ise TBMM'nin ilk siyasi ya da diplomatik başarısıdır. Bu çok önemli bu ayrıntılar. Tekrarlıyorum. Doğu Cephesi zaferi TBMM'nin ilk askeri başarısı.
Gümrü Anlaşması ise TBMM'nin ilk siyasi başarısıdır sevgili arkadaşlar. Değerli arkadaşlar, Doğu cephesinin Gümrü Anlaşması ile kapanmasından sonra buradaki asker ve teçhizat Batı cephesine kaydırıldı. Batı cephesindeki mücadelelere kaydırıldı. Böylece Batı cephesi daha da güçlendi. Doğu cephesinde bu kadar. Ve şunu söyleyelim arkadaşlar. Ermenilerin yapmış olduğu, Türklere, Müslümanlara karşı yapmış olduğu katliamlar, köy basmaları, kasaba basmaları ile ilgili o dönemin canlı şahitleriyle TRT'nin yapmış olduğu röportajlar var. Lütfen o röportajlara YouTube'dan, Google'den ulaşıp izleyin ve Ermenilerin nasıl bir Müslümanlara karşı, Türklere karşı nasıl bir katliama giriştiklerini görün arkadaşlar. Ve Doğu cephesinden sonra sevgili gençler Güney cephesine geçiyoruz. Sevgili arkadaşlar, bizler Güney cephesi derken şurayı anlayacağız. Yani nereye anlayacağız? Urfa, Antep, Maraş, Adana, Antalya vesaire. Biz burada yani Güney cephesinde Antalya, Konya, Muğla'da İtalyan işgali de var. Ama biz burada özellikle Fransız ve Ermenilerle mücadele ediyoruz sevgili arkadaşlar. Ve şunu diyoruz ki Güney cephesinde Fransız ve Ermenilerle mücadele eden Kuvayi Milliye Birlikleri, yani halk kendi kendini kurtarmıştır. Doğu cephesinde kim vardı? Osmanlı'dan kalma düzenli ordu. Yani TBMM'nin düzenli ordusu değil. Batı cephesindeki mücadele ediyordu? TBMM'nin kurduğu düzenli ordu. Güney cephesinde ise halk Kuvayi Milliye kurarak kendi kendini kurtardı. Evet. Arkadaşlar Güney cephesinde Fransız ve Ermenilerle karşı yapılan mücadelelerde sembol isimler var. Büyük mücadeleler ve fedakarlıklar vermiş sembol kişiler var. Urfa deyince aklımıza Ali Saip Bey gelecek. Maraş deyince aklımıza Sütçü İmam gelecek. Antep deyince aklımıza ise Şahin Bey gelecek arkadaşlar. Ve bu şehirlerin yapmış olduğu mücadelelerden dolayı Urfa'ya şanlı ünvanı veriliyor. Maraş'a kahraman ünvanı veriliyor. Antep'e ise Gazi ünvanı veriliyor arkadaşlar. Güney cephesi Fransızlarla yapılan 1921 yılında yapılan Ankara Anlaşması ile kapanıyor. Arkadaşlar özellikle tarihini yazdım 1921 diye. Çünkü bir de 1926 yılında yapılan bir Ankara Anlaşması daha var. Bu 1926 yılındaki Ankara Anlaşması ile 1921 yılındaki Ankara Anlaşması'nı birbirine karıştırmayın.
1921 yılında Fransa ile Ankara Antlaşması imzalanıyor ve Fransa Güney cephemizden çekiliyor. Böylece Güney cephesi kapanıyor ve Güney cephesindeki tecrübe, teçhizat ve askerlerin bir kısmı Batı cephesine aktarılıyor. Ankara Antlaşması Güney cephemiz kapanıyor. Hatay hariç arkadaşlar. Hatay ise daha sonra inşallah 1939 yılında topraklarımıza alacağız. Güney cephesi de bu şekilde arkadaşlar. Geldik Batı cephesine. Batı cephesinde ise arkadaşlar bizler Yunanlara karşı mücadele ediyoruz. Şimdi Batı cephesinde kim savaşacak? TBMM'nin kurduğu düzenli ordu. Düzenli ordu. Ama düzenli ordudan önce şunu belirtelim. Düzenli ordu kurulmadan önce Batı cephesinde arkadaşlar Kuvayi Milliye mücadele ediyor. Kuvayi Milliye. TBMM Kuvayi Milliye'nin başına bir komutan atamıştı. Fethi Paşa. Fakat Kuvayi Milliye düzenli olmadığı için başarılı olamıyor. Gediz muharebelerinde kaybediyor ve TBMM düzenli orduyu kuruyor. Düzenli ordunun başına ise İsmet İnönü'yü atıyor arkadaşlar. Peki Batı cephesinde neler oluyor? Şimdi Yunanlıların amacı Megalo İdea'yı gerçekleştirmek. Yani Megalo İdea nedir? Büyük Yunanistan'ı kurmak. Bunun için ne yapmak istiyorlar? Ege bölgesini almak istiyorlar. Trakya'yı almak istiyorlar. Hele hele İstanbul'u almak istiyorlar. Ve böylece Büyük Yunanistan'ı kurarak Megalo İdea'yı gerçekleştirmek istiyorlar. Karşılarında ne var? Yapsınlar. Yapamıyorlar. Niye? Karşısında bir engel var. Ne var? TBMM var. TBMM'nin kurduğu düzenli ordu var. Onun için ne yapmayı düşünüyorlar? Düzenli orduyu ortadan kaldıralım. Ankara'ya ulaşalım. TBMM'yi yok edip Kurtuluş Savaşı'nı, milli mücadeleyi sona erdirelim ve Sevr Antlaşması'nın uygulanmasını sağlayalım. Batı cephesi de bu şekilde ve bir sonraki videomuzda Batı cephesinde yapılan 5 tane muharebeye geleceğiz. Nedir onlar? 1. İnönü Savaşı, 2. İnönü Savaşı, Kütahya Eskişehir Muharebeleri, Sakarya Savaşı ve Büyük Taarruz Savaşı arkadaşlar. Dinlediğiniz için teşekkür ediyorum. Bu arada bu videoyu çekimimde bana yardımcı olan ekipmanıyla Batman ÖDM personeline, Bilal Hoca'ya, Ömer Hoca'ya, Hayrullah Hoca'ya, Cahit Bey'e saygılarımı, sevgilerimi iletiyorum. Hoşça kalın arkadaşlar.